Her şeyi paylaşın ya. Hiçbir şey bizim değil. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Videoya başlayalım. Bunu isterseniz. İki yalnız bir doğru edebilirdik. Şimdi farklı şehirlerde yaşar gibiydik. Evet, re minör. Ben Mecnun, sen Şirin. La, sol, fa. Süpürdüm re. Üç, dört. Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan. Gökteki yağdı yine, yerdekinde yakamoz var. Bu bir soygundur der gibi. Vahte ritmine geçtim. Re minör vahte. Mi sus dört mi. Naren bahsetme kimselere, yaramızda kalsın, sığmamış şehirlere. Nereye kalsın, unutmadım yine bir büyüklük mi. Ah kadehler kırıldılar. Röpriz. Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın, şehirlere, şiirlere taşı. Unutmadım yine, bir büyüklük bende kalsın. Vahte. Yıldılar sana bu gece. Evet, çok güzel. Sol. Solo bölüm burası. Introda bir arpej var. Evet. Bu sözün altında da var. İlk girerken la minörde. İkinci bir gitar var. İkinci gitarda ben böyle düzenledim. Evet. Bunu da çalabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Evet. Altılı, sol altılı basıyor en sonunda. Evet.
İlki bu. Şimdi söz bölümüne geçiyorum.
İki yanlış bir doğru edebilirdik. Şimdi farklı şehirlerde yaşar gibiydik. Her sen şirin, tesadüf değil. Biz bize kurulmuş tuzak gibi. La, la.
Evet. Fa, sol geçiş var. Evet. Ritmimiz oryantal ritmi. Ritim bölümüne geçiyorum. Fa, sol arpej yaptık.
Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan. Gökteki yağdı yine, yerin. Bu bir soygundur der gibi kaçar.
Vahte ritmi.
Gözlerinden artık
Evet.
bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmamış şehirlere, şiirlere taştık.
Evet. Şimdi yine vahte ritmi gelecek. Tekrar ediyoruz. Evet. Nakarat iki sefer dönüyor arkadaşlar. Şimdi ikinci dönüş çalıyorum.
Bak kırıldılar sana bu gece.
Cümbüş girdi.
Sol majör, sol, fa, bir, üç, dört. Evet. Şarkımız bu kadar. Şimdi irdelememiz gereken ritimler var. Ama ritimler pozisyona göre tabii değişiyor. Ee, ilk ritmimiz oryantal ritmi. La minörden gösteriyorum. Evet. Ben tablara yazdım arkadaşlar. Oradan e, inceleyebilirsiniz. Şimdi vahde ritmi arkadaşlar. E, Fa'dan gösteriyorum. Fa, Fa'dan, evet, bara bastık. Birinci pozisyon Fa majör. Dım, ça, pa, ça, pa, ta. Dum, ça, pa, ça, pa, ta, pum, ça, pa, ça, pa, pa.